Alayım mı Cypher, ne yapayım?
Al Cypher ya da Killjoy.
Amına koyayım, Cypher'da alınmıyor ki daha ya.
Al o zaman sen Reyna'yı al.
Abi sen Rain oyna, ben Sova oynayayım. Drone da ben size oynatırım.
Sova atabilecek misin okları oğlum?
Abi neyin atacaksın ki zaten?
Sage al daha iyi bence. Hatta ben Sage alayım, sen Reyna al.
Bence Sova alayım abi.
İyi tamam.
En kötü C'de drone'la falan yaparım ya da Değiştiririz, bir şeyler yaparız.
Tamam. Sova oyununa çok alışık değiliz, ondan diyorum.
Yok ya, ben oynatırım ya, sorun yok.
Joseph kitle kardeşim ya. Bir insana raid hiç mi yakışmaz?
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Başım ağrıyor ya var ya. Giderek yine de dayanamam.
Kaç maç kaldı? Finali saymazsak.
Kim o yazan direkt anla?
Baga soktum resmen amına koyayım.
Of. Adam ready vermedi bir saattir ya. Ne yaptı bu? Oyun hata verdi, size verdi mi?
Hayır.
Oyun hatası verdi ben.
Bana
Klimayı ben bir kıstırayım ya.
yine de Western Voxan bana bir yerden tanıdık geliyor da nereden geliyor? Hiç Mucahit. <laughs>
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız.
Ya oğlum 60'larda da o kadar kötü ki şu oyun ya.
Hızım bana yetmez.
Karakter alabilmek için.
Hı hı. Bağlantı hatası verdi abi şimdi.
Girersin kardeşim, durdun. Mola alabiliyorsun.
Klavye GG benim de.
Dolduruyorum.
Klavyem yok.
Kolum yok.
Klavyen nereye gitti?
Dolduruyorum.
Klavye yürümeyi mi öğrenmiş?
Çek bir de arkadan. Arkadan çek tak.
Ne oldu lan? Adam öldü aman abi.
Dolduruyorum.
Mouse'un var mı? Bak bakayım.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Kadir abi oradaki mouse'lar ne lan? Oynadı mouse.
MSI'nin mouse'ları ya, yazılımı falan yok.
Abi şey al. O G402 mi ne vardı ya onlar hoştu bayağı.
Çok iyi.
Lan sağlamıyorlar ya.
Git o fareyi al. Niye alamıyorlar
Oğlum bir şerefsiz benim şeyimi almış lan. SP'mi. Buldum.
Ne bak lan sen hep pis o ismini. Fakir.
O da duraklattı lan.
Nereye oynuyor?
A'yı oynayalım ya.
A'da Killjoy trap'i var %100.
A'da mı? O zaman gidelim C'ye. Bak şöyle yapalım. C'ye ok gelecek.
B önünü almamız lazım önce ya.
B, aynen B'ye ben oynayayım ya. Standart oyunumuzla başlayın kanka.
Ya her zamanki oyun ya.
Böyle şuraya bir ok sapla. B önüne bir ok sapla. Şuralara falan. Duvara yapıştır.
Betu değil Emo
Ha, Emo.
Abi benim ben.
diyeceksin kardeşim.
Emo sektir bir ok yapıştır duvara da açılıyor mu görelim.
Bedo sende bomba. Bombayı taşı ona göre oyna yani.
Direkt yapıştırıyorum.
Ne?
Bombaya göre oyna sen.
Aynen açılanı görelim. Şuraya
Kadir abi biraz geç oynuyor. Eşat falan yemedim.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Attım direkt böyle.
Yukarıda adam. Yukarıdaydı onun.
Sağda lan sağda. Sağda.
Beni korusanız da drone açtım, beni koruyun.
Sağında oyuncunu alıyor. Körüm.
Drone aç.
Double'ı görmedim. A açılabilir A.
C-Link 2, C-Link 2.
A açılabilir A.
A geri gelmiş.
Reyna double door.
Beyler şu an A oynayabiliriz.
Ay 85 vurdum ona.
Dön dön, hızlıca dön.
Omen'a 85 vurdum ona göre. A boştur. Killjoy link'e gelmişti.
Oyna ya oyna ya. B kalabalık şu an.
Okum geldi belki.
Ben de B gidelim geldim.
Sağına bak.
Görüş sağlıyorum.
City.
Taret var sağda beraber kırın.
Taret koymuş kanka.
Helal.
Nice.
Taret.
Bekle bizi.
Helal.
İyi.
Nice.
Omen'ın canı yok. Gelecek linkten.
Geliyorum arkadan. İkisi de ikisi de.
City geldi.
Arkalarındayım bekle.
Şok oku attı bir de.
Kanka tıklı. Ananı sikim nasıl öldüm? Çoğuku bana gelmedi ki. Heaven 1, Heaven 1.
Heaven, Heaven 1.
Gitti.
Atlıyor.
85 vurdum Omen'a 85 vurdum.
Dolduruyorum.
Heaven. Atladı bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Low low low. 94.
Bir düşman kaldı.
Belli değil.
Bomba şurada.
85 yedi.
Bomba var ya rahat ol.
Helal lan.
Helal.
Helal.
Sabahtan beri telefonu çalıyor amına koyayım.
Benim mi?
Sarsılıyor.
Nerede?
Evet.
Kim o şanslı kişi?
<laughs> O ne öyle? Amına koyayım sovasına bak lan.
O ne?
Emre abi sen çekersen onu bana atsana.
Ya görüyor musun milleti sovası neler yapıyor?
Oğlum.
Şokokuyla öldürdü beni.
Havaya bakacaksın kardeşim.
Şokoku da.
Ben ölümen hata
Oğlum
Emrah'ın
Kanka o bombayı bir dahakine şu
şokokuna yürüdü ben abi.
ekrandan Şokoko'nun
Şurası.
tarafa
inişini izledim.
C oynuyoruz beyler.
falan koru.
C oynuyoruz. Emo side arkası yapıştır duvara.
Şuraya hep şok oku geliyor ya. İlk attığım işaret var ya.
Bedo bir tane de
Duvara doğru yap. Buraya ok atacak adam. Oku biri bekle.
Direkt git yat.
Oyna ya hızlandır amına koyayım.
Görüş sağlıyorum.
Oyna oyna gördüm. City'ye
Görüş.
Beyler.
bomba attım. City'ye bomba attım. Çekildim.
Bak bak.
Hepine dikkat et.
Ve Emirhan bekle sen de geliyorum.
Double door alsana double door. Double door alsana double door alsana double door alsana.
Double door var bir tane.
Tamam sakin. Silah
Spectrum var sola.
B'dedir ya o. Alacağım.
Ne
Ben olsam var tek yeme yerdim ya.
Adam headshot bile.
Magneti de.
Anne, Kopregger.
Geçen maçın intikamını mı alacak yoksa?
Magnus'e bakayım.
Al bunu, neredesin?
C'de Sova. Double Door'da kim oynuyordu bunlarda?
Oğlum isteyeyim
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Bu arada zayıf.
Double Door'a bir ok atacağım ya. Double Door'a bir ok atacağım abi.
Aynı mid oyunu yapak mı? Double door'a ben drone atayım. Sen mid at oku yine.
Okey.
Hemen ayarla hemen.
Ben flash'la çıkayım, sen içeri atarsın okunu, dur.
Gözlerini kapatalım.
Soldaydı adam.
Öldü be.
Solda da var.
Bir tane daha var.
Solda da var.
Attım oku.
Kaçtı backside'a.
Attım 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 oku attım.
A boş, A link açılmış.
Sağda sağda.
Bir tane double door. Bir tane double Window.
Buraya kırıyorum.
C-link, C-link.
Kadir abi kırsana. Yakın.
İki link var. İki bu taraf iki.
Yönü bende be, yönü bende.
Bir tane şurada lan herhalde.
Helal.
Double door'da.
Helal.
Oğlum hep bir şeye bakınca adam geliyor.
Helal lan. Bak bunlar immortal tayfa. Ciddi oynuyoruz.
Helal.
Bunlar immortal mı lan? Bunlar immortal mı?
Adamlar, ha.
Hadi canım.
Ha, beni ekleyen immortal yani. Adamlar.
Abi Hep mid kontrol alıyoruz ondan sonra bir yere.
Boktan mı Vance mi ekledi seni?
Mid kontrol.
Bence bunlarda bir iki tane immortal var, diğerleri değildir abi.
Aa ekolar lan gel A girek gel.
Elmastır onlar Yok yok, Eko'da C split kanka, A'da yatıyorlar.
Al gel. Bayıl.
C'ye de yatabilirler. Odada bakıyoruz yani.
A'da taret taret baitlerler onu amına koyayım. Gel. C
Oğlum
Mid oynadık. B oynarız bu
Orada.
Burada yapmıştık ya bence.
Baka baka
Hadi bir daha.
İlk oka
Bir
Orada.
gösterme, şurada dur. Tamam gel.
Oku attım.
Flash atıyorum girişe.
Ne görecekler?
Kestim rush'ını.
City'ye şok ok atıyorum.
Double door'da adam.
Kur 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 kur. Ha bomba bende.
Ananı satayım. Sonra Emin abi.
Tamam aldık C'yi.
Arka arka geliyor.
Arkaya geldi arka baba.
Beraber git. Bedo git bizim kile.
Öldü öldü. O iki tane daha.
O geldim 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 geldim.
Helal.
Bir tane daha 80. Sova en arka. 80 vurdum. Kadir abi karşında.
Bir yedi benden, bir yedi benden.
Lan.
Bana da bir bende var.
Kardeşim armorum gitti ya. Mid kontrol öyle. Silahlı roundlarda mid kontrol.
Bence AWP gelecek Kadir abi.
Ne oldu?
Piksellere bak.
AP mi gelecek diyorsun?
Bence AWP gelecek abi. Site üstüne çıkar.
Kamera atayım, bekle bekle bekle.
Bekle drone'umu aynen. Sen kameranı at.
Tamam.
Oku ortaya düşürebiliyor musun? Bedo? Şuraların ortasına.
Bedo A'ya
Göster.
Yok.
trap atmamışsın trap.
Atacağım atacağım. Kameramı attıktan sonra atacağım.
Görüş sağlıyorum.
Sol, burada görmedim de sol yakın olabilir.
Flash attım.
Sol yakın yok.
İçeri drone yolla. Double door'un kapısını Öldü o.
Bekle. Siz aynen. Drone yolladım. Girdi site 2. Nice.
Öldük size.
Emre abi kursana.
Bombayı al kur.
Kanka git al orayı.
Gelmesin lan
İkisi de A-Link, ikisi de A-Link.
Çanta yolda.
Kaçacak sevlemeye
Sevleyecek ya.
Dene dene, paramız var, dene dene dene.
Öldü o.
O da orada, o da orada. City kaçmış olabilir.
Heaven'a dikkat.
Trap var üstünde.
Hadi side'da bak bak bak.
Ben bekle geliyorum. Orada mı hala? Heaven'ı çıkıyor. Alın oraya.
Helal lan.
Öldü amına koyayım.
Al.
Bitti o.
5 asist nedir arkadaş? Ya
Armorayı da amına koyayım.
Benim yerde okum yok.
Bu el paraları var ya, koşmayalım. Bu el
Beyler.
Selam
yok ya, bu el yok paraları.
Dışarı attım amına koyayım. Neyse.
Karşıdakiler şey ya. Immortal 1, Immortal.
İstesene, istesene Kadir.
Bunu zıbaplamış.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Abi C'ye stack olabilirler ha. Eko'da hep C'ye git.
Bu el A oynayabiliriz.
Ya. Bu el ekoda okumazlar yani.
Bu el şöyle yapıyorum. B'ye flash atıyorum. B'nin kontrolünü alıyorum. Siz gidin A'ya. 4A gidin.
Her zaman her zaman yapmış abi.
Bence force var bu el. Bombayı al.
Benim çekerler.
Gözlerini kapatalım.
Double door mid çıkıyor. Double door mid çıkıyor.
Gitmedim.
Hızlandır o zaman. Hızlandır, hızlandır o zaman.
Sağda.
Devam, beraber devam.
Drone atıyorum.
Ben aldım burada.
Bombayı at. Bombayı kur.
Düşman görüldü.
Oğlum bu daha fazla yükselmiyor mu?
Adam şok atacak. Şok attı. Şok attı oraya.
Bekle, gitmeyin gitmeyin, gelsinler. Silah vermesin.
Anasını amına amına koyayım. Var mı Emo daha?
Bir tane daha sol.
O da orada.
Magneti de yine kolunu konuşturuyor. Echo Fragger to the.
Gibi kovarsa koş.
Yine aynı numaraları mı deneyecekler acaba?
Ekon varsa koşacaksın.
Aynen. Emirhan
Bunlar da yan yanayken bal kaymak amına koyayım ya.
Emirhan bir de sağda ok atsın. Biz Y'ye uzun bakalım. AP'miz var mı?
Yok.
Armorum yok burada. Olsun gel abi.
AWP işi bırak.
Kanka double door tutmuyor gibiler ha. Şu bombayı alıp ben double door girip
Double door Reyna var ya.
C oynayalım C.
Tamam, ben C'ye gidiyorum.
Bir de okla yine. Daha drone saldı.
Mid mi açıldı lan?
Bana ulti atacak.
Kaçış yok.
Mid var gibi ha, bakıyorum.
Bomba bende, gel.
Ya öldü be, öldü.
C'ye gelsenize beyler.
Geliyorum. Sova double door.
Sova backside'e geçti. Ay vuramıyorum.
Geldim geldim. Double door, double door.
Öldü.
Helal. Girdim.
B'ye bak sanırım.
2B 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 ikisi de B, ikisi de B.
Canım bir. Elif canım bir.
Amına koyayım. Tövbe estağfurullah.
Bende de can yok. Can yok.
Zorlama Emre. Ultini kullan lan, ultini Emre abi.
Buldor.
Bir saniye. Zorlama Emre abi.
Herkesin canı az ha.
Geliyor. Kaçın bence.
Oynayacaklar, en son gel, canım yok.
Tamam bırak bende.
Tamam bende can. Aa ultim bitti. Koşuyorum ben. Helal.
Helal.
Emre abi 5 roundur ultim var be oğlum.
Biliyorum Bedo da öyle tutuyorum yani. Şey atacaktım, atacaktım evet.
Gelin yapacak. Gelin yapacak.
Kadir silah Kadir.
2-3 saniye kala atacaktım.
Ya kanka. Nerede?
Arkandayım.
Tek gidecek. Kardeşim atayım mı şeyle Ejderhalı AP?
Aldım mı? AP yok kanka, AP ölmüş galiba. Ben alışmam lazım ona.
Adam öldü aman abi.
Alışmam lazım.
Yetenekli adam her zaman oynar ya.
Emo. Okunu sakla. Şuraya yapıştır.
Orada.
A oynayalım. Uzun gel.
Hadi canavarlar hadi.
Ne görecekler?
Çok ok.
Aa öldü öldü, bekle. Tamam, uzun sağda.
Hayır.
İpi attı kaçtı.
Dönüyorlar. Rotate atıyorlar A'ya.
Hızlı dönelim dönelim dönelim.
Oynayalım oynayalım.
Döndür döndür döndür.
Gözlerini kapatalım.
Flash falan geldi bana. Döndür gir A'ya, C'ye. C'ye gir, direkt C'ye gir.
Bekle doktordayım, sakin.
Heaven altı short.
Double door ya. Salak. Silah var.
Drone gönderiyor.
Bekle bekle.
Backside'ı aldım. Ay 148 vurdum Bedo.
Abi kapadım direkt bombayı kurmak için.
C kapı var.
Sova City.
Jet 148 dedi. Aha.
Window var.
Oğlum bu spotlandı mı?
2 can lan, 2 can lan.
Ah. Öldüremedim ya. Mouse yok. Double door içi.
2 can double door, 2 can. Jet.
Double door içindeydi.
Sol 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 sol.
Helal. Sol sol.
Önünde önünde be.
Helal.
Helal olsun.
Ne oluyor amına koyayım? Ben hiçbir şey anlamadım ha amına koyayım.
Helal.
Beyler info verin, adamlar dalıyor.
Rakip kendinde görünüyor.
Helal info versene.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Bas versene.
Teçhizat lazım.
Pas versene oğlum.
Teşekkür ederim.
Attım
Teçhizat Teşekkür ederim.
Atı verem oğlum atıyor kaçak gidiyor.
Kim attı lan bunu?
Atarım ben de.
Var yerde sat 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 yerde var.
Orada.
Yerde var sat.
Beynim yandı.
Attım biri beyler. Yerde silah var.
Adam öldü.
Ben az önce attım sanmıyorum.
Vandal'dan ölürsem arkadaşlar.
A'ya gidelim bu sefer hemen rotate atmayacaklar. A'ya gidelim.
Acıma.
Tamam hızlı o zaman hadi. Şuraya geçiyor biri, dikkat edin ya. Şuraya geçiyor.
Bedo al bombayı. Flash atıyorum ona.
Ne görecekler?
Uzundan geliyorum ben bu sefer.
Bomba dostum yolda.
Solunu alıyorum, solunu alıyorum, solu alıyorum, solu alıyorum, solu alıyorum. Kır tarafı.
Diye bomba
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Kur hemen.
Burası.
Bir şey gönderdim ona. Aa şimdi AP. Gitme, gitme. Jet öldü sandım ben ya.
Dur short at short at.
3. Bir düşman kaldı.
Ah be, son CT'de.
Sen de
Ölme.
Ölme ölme, can yok takımda.
Dolduruyorum. Görüş sağlıyorum. Çok ok.
Çıktı ha.
He.
Ayakta kalan son.
120, 120.
Takım öldü.
Bomba açıkta.
Helal.
Adam telefonda konuşuyor amına.
Bir turnuvada da ölmeyin ya.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Zaten ya kapı açarız ya telefonla konuşuruz.
Teçhizat lazım.
Değil lan atayım 8K var o.
C split beyler yine. C split.
Hadi gel.
İstisnalar kaideyi bozmaz. Kurunun yanında yaş fena yapmaz.
Buraya bir tane şey sallarsın. Ben gireceğim çantayla direkt gel.
Sallayayım Bedo bombayı al gel.
Orada.
Bedo. Neyse double door.
Oğlum bitirmediniz mi? Sakın görmedim.
Selamünaleyküm kardeşim, hoş geldin.
Gözlerini
Davuldan çıktı abi biri.
Şey atmamış.
Helal.
Ne geziyorsun kardeşim?
Ne yapıyor? Backside'da mıymış adam?
Bir düşman kaldı.
Backside'e gitmeye çalışıyordu.
Tertemiz.
Aa çalarım. Çalarım. Niye en az ben vurmuşum amına koyayım.
O ne lan? <laughs> Ha 5 vur sonra Kadir'e laf
Ama zaten Bedo sen vurmaya başlarsan demek ki el veriyormuşuz oğlum. Entry'ler vuramıyor.
Amına koyayım ya.
Demek ki el veririz kanka sen sona kalıyorsan.
Demek ki Bedo sen vurunca Kadir vuramıyor kardeşim. Bu belli oldu.
Ben vuramayınca zaten iş sona kalan adama kalıyor. Cypher'a kalıyor.
İşte entry vuramayınca Emre abi ne yapsın? Support oyuncusu taşıyor ya, ne yapsın?
İşler böyle. Support oyuncu savunmada vurur.
B'ye çıkalım bu el. Adamlar bu arada her el çekmeye başladı.
Ne yapsın adam 10'a 0. Ben ne ok atsana Emo.
Ne görecekler?
Görüş sağlıyorum.
Açın yolu da biraz ben gireyim hemen.
Kaçış yok.
Bu adam ulti tutturamıyor bana. Ananı. Öldüm beyler. <laughs> Onu söylerken ulti yedim ya.
Gözlerini
Mid.
Soba sende. Amına koyayım Emo.
B side, B side 1.
2. B-Link 2. B-Link tarafı. Site arkası. Kadir ne yapıyor?
Kanka flash'a bak ya.
Site arkası ultili.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
İşte. Emo ok.
Görüş sağlıyorum.
Aldı ya.
Çok okunu öldürmen yok mu ya?
Allah ya.
Çok oku.
Amına koyayım nereye gitti o?
Aslında bunu attı.
Adam hipnoz oldu amına koyayım.
Selam kalkacaksın.
Aha.
Turnuvadayız.
Bana ne turnuvadan ya?
Al.
Bak senin yüzünden öldü çocuk bak.
Çocuk şiddet uyguluyor amına koyayım.
Senin yüzünden öldü.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bana ne turnuvanda?
Bu yarının son turu.
Bedran bize git lan. Sen niye evde oynuyorsun?
Abi çok mantıklı amına koyayım, gideceğim dur.
4 ez var.
Teşekkür ederim.
Lan Reis lan ben lan.
Bu ne lan?
Dur dur bitince gidelim.
Bok gibi amına. Dur sana daha iyisini atayım. Al kardeşim.
Oy.
Phantom atsana Phantom.
Oğlum bu benim niye aklıma gelmedi lan Emre abi?
Çok eğlenicek.
Sen niye biz oynuyorsun?
Saati 6 lira kardeşim.
Dörtlü bilgisayar var evde.
Ne bileyim ama. Boşa sürünüyoruz.
Ben
Abime yalvarıyordum sabahtan beri.
Double
Kamera attım Batu, dur sağa sola bakacağım. Sağda sağda sağda.
Oğlum biri smokeçi lan galiba.
Aa, oğlum ya. Mal mal ölüyorum amına koyduklarım.
Double door jet vardı lan.
Biri sağda.
B sağ B sağ.
Ananın amı.
Beni de vur, beni de vur.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar adama vurun amına koyayım adama.
Kim sıktı lan?
Magne önünde. Helal olsun.
Arkamdan sıktı
Helal.
Niye kurulmuyor lan? Ha. Lan sol basıyorum, kurmaya çalışıyorum ya.
Görüş sağlıyorum.
Taraf
Tek maç değil mi? Ben bitince aşağı ineyim.
Tek maç ya.
CRB'lerle oynayacağız sonrasındaki. Kezlerle CRB'lerle.
Sadece final bu 3.
CRB mi?
Diyor ki siz nereden buldunuz bu turnuvayı amına koyayım diye.
CRB kötü amına koyayım.
CRB kim lan?
CRB elmas 3 lan ilk sezon.
Bu adamlarla oynayacağız ya. Kez,
CRB bilmiyorum ki.
Siben fena değil. Çok iyi değil de. Çok iyi değil de CRB leş amına koyayım.
Ben toksik bu arada. Ben onunla bir aynı takımda oynadım.
Ben de Kiz şu Zula'daki Kiz mi?
Kardeşim Bootcamp'in sahipleri gelmiş herhalde.
Gelmişler mi? Yo.
Gelmişler lan.
Ha?
Gelmişler.
Bakalım. Bizim gibi değerli oyuncular.
Yazına smoke atlar ama boş.
Gönlüm yaralı.
B önü geliyor. Bir.
Ne görecekler?
Dur ben bakayım.
Kadir abi kaç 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 kaç.
Yattım buraya.
B önü.
Bekle.
Gel beraber.
Yok yok B. B yok B yok.
B yok lan B yok amına koyayım.
B'ye dikkat.
Helal.
Orada kal.
Helal.
Çok iyi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da orada önünde.
O burada,
C'de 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 C'de. Heh, orada önünde.
One tap one tap.
At infonu ya.
Bak şimdi bak one tap sen al al.
Hadi.
They talk about my one tap. One tap.
Ne yapıyor amına?
Yok kalk lan.
Tabii ki alacağım ya. Al ben Emre abinin.
Son sayı.
Söyle lan şuna. Senin bilgisayara ihtiyacımız yok lan.
<laughs> Emre abi içeride kamera aşağı ineceğim birazdan. Allah senin olsun bilgisayar.
<laughs> Neyse finali burada oynarız herhalde Kadir bugün. Gece bir açık mı?
Bakın.
Emre abi bir robot at da açalak ya.
Gel.
Gel kulağı açılalım biz de.
Atıyorum window oku.
Aim bozayım Bedo.
Öldüm amına.
Double door karşısı.
Orospu çocuğu ya. Beyler B önü var.
Bok yedik be.
Tamam.
<laughs> Ben diyorum nasıl ben?
Aha buraya yatmış oğlum ya.
Lan!
Satışlı ha.
Oğlum biz iki eldir A'nın önüne gelip rushlamıyoruz lan. Niye rushlamıyoruz?
Ne dersin bro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Oğlum. Çantayla uçtum ya ondan Bedo diye.
<laughs> Ondan öldü lan. Beni geri attı. Tek yedim amına koyayım.
Dolduruyorum.
Aldık bu arada pistol box yapıyor.
Bu tarafın klimayı kapamadılar mı ya?
Sana Valorant'ta Sprite enerji.
Abi.
Ölüyordum senden ya. Kadir bu ne? 400 FPS alıyorum. Ben evde 500 alıyordum. <laughs>
Kardeşim birazdan ben alacağım. Evimde ben sana ya.
Görüş sağlıyorum.
A var.
Evet midde görmedim. A oynayacaklar ya.
Aa short geldi, bir tane daha var.
Kaçtı.
Hadi lan Magnum.
Çek kaç, çek kaç, çek kaç. <laughs> Uzun giriyor. Helal.
Ya. Omun 1, side 1. Short 1, side
Aynen nade salladım.
Dolduruyorum.
Yok mu bir Heaven'dan atlamam ya?
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Atladı Emrah, atladı Emrah.
Selamun aleyküm.
Short son short.
Sağda.
50 50 57.
Dur dur tamam.
Vurdun onu vardı.
Oğlum nasıl ölmedi amına koyayım?
Vuracaksın adamın amına koyayım. Bir tane daha sıksana ya. At reload'unu. Bulama.
Adam korktu
Ya. Anasını sikeyim.
Sen bu adamı vuramazsın.
Ben o ne canım amına koyayım.
Bence de
Kafes tetiklendi.
Oğlum kameram var lan. Kamerana bak lan.
Yok, bir dakika. Evet öyle yapıyorum zaten.
Mermi yetmez diye sıkmadım ama.
Oğlum 50 deyince kafa attım bir de adam amına koyayım.
52 vurdum.
O yine A uzundan gelecek bir de.
Biraz yukarıda dursaydım.
Son 30 saniye.
Aha. Koy cross'u bekle abi.
Çıkarken var ya.
Çıkacak o direkt side yer alacak ibneye.
Oğlum altıma kurdu ama.
Altına kurdu direkt.
Atlayıp öleyim mi bunu?
Aha amına koyayım.
Oğlum ne oldu orada amına koyayım?
Kardeşim atla dedi.
Adam böyle bakıyor amına koyayım.
Selamün.
Sen benim parasız geçinemeyeceğini Atölyeme dönme vakti.
Savunucular kazandı.
Atla dersen
Daha çok işim var.
Oğlum kaç vurdum acaba adamı pompalıyla? Oğlum 50 demediniz mi amına koyayım? Ağzına yedi ağzına.
50 vurdum amına koyayım. 52 vurdum. Ben onu vurdum da headshot etmedi.
Abi!
Allah bilgisayarda. <laughs>
İstiyor mu?
Evet kalk siktir.
Al. Ben geliyorum beyler aşağıda. <laughs>
Kalk siktir git ha.
Şimdiki maç benlerle mi?
Kim ben Ammalı?
Lan Bedo.
Çekme Çekme Ammalı.
Hesabına girmen lazım.
Onlar şeye girmiş ama rekabetçiye girmiş şimdi.
Ne oldu şimdi? Yarım finale geldik mi? Yarı finale mi geldik yoksa? Fokup yazıyorum her seferinde. Fokup.
Ölüyordum sandım ya.
Diğer maça var mı?
Kardeşim izleniyorsun iki kişi. Biri ben.
Şu neydi? Immortal bunlar. Kapa burayı.